Göynük'te Himmetoğlu bölgesinde gerçekten Türkiye'nin gurur duyduğu tesislerden bir tanesinin geçtiğimiz yıl açılışını yapmıştık. Tabii böylesine önemli bir yatırımı Türkiye ekonomisi için, enerji sektörü için önemli bir yatırımı Türkiye'ye kazandırdığımız için çok mutluyuz. Göynük halkının burada çok büyük bir emeği var. Çok uyumlu bir şekilde bu yatırımın yapılabilmesi, Türkiye'nin zenginliklerinin ekonomiye katkı sağlaması anlamında çok büyük katkı verdiler. Özellikle Himmetoğlu bölgesindeki halka bu anlamda ben Türkiye adına şükranlarımı arz ediyorum. Tabii kamulaştırma bedelleri hesaplara yatmaya başlandı. Bu esnada yaptığımız iki çalışma var. Bir tanesi her ne kadar kamulaştırma bedeli ödense de vatandaşın yeni yerleşim alanının tespit edilmesi ve bununla alakalı altyapı işlemlerinin yapılabilmesi anlamında Sayın Valimizin başkanlığını yaptığı bir komisyon çalışmalarını devam ettiriyor. İnşallah bunu en kısa zamanda neticelendireceğiz. Diğer taraftan Göynük Nallıhan yolu üzerinden Himmetoğlu'na bağlantı yapabilme anlamında Karaardıç köyünün de Bölcekova, Karaardıç o bölgeyi de direkt etkileyen, ilgilendiren bir yol çalışması gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu yol çalışmasında yolu genişletmek, ileriki aşamalarda da Eskişehir'e kadar burayı bağlamak istiyoruz. Ama şu an itibariyle ölçüm çalışmalarımız tamamlandı. Yolun ne kadarı hazine arazisinde, ne kadarı vatandaşın arazilerini içeriyor, bunlar tespit edildi. İnşallah havaların da müsaade etmesiyle beraber buradaki genişletme çalışmalarına da başlayacağız. Bölge halkımıza hayırlı olsun diyorum şimdiden. Biz üzerimize düşen her şeyi yerine getirmeye gayret ediyoruz. Ama ne yaparsak yapalım o bölgedeki halkın hakkını ödeyemeyiz. Bunu da özellikle altını çizmek istiyorum. Çünkü yapılacak her türlü hizmetin en iyisini hak ediyor o bölgedeki insanlarımız. Himmetoğlu'na bağlantıyı